yedi bin devirde maksimum torka erişiyor. Hız denemesi de yaparız. Arkadaşlar bu videoyu öylesine denemek için çekiyorum. Kameranın kalitesini, mikrofonun kalitesini, e, algılayabilmek için, açısını öğrenebilmek için. Ne hangi marka kamera kullandım sonra anlatacağım. Aktaracağım size. Yeni bir kamera aldım. Bir mikrofon taktım. Motorun özellikleri, işte ilk çektiğim, ilk sıfır aldığımda çektiğim videodan sonra aşağı yukarı kaç bindeyiz şu an? iki bin on sekizdeyiz. Anlatacağım neler var, neler bahsedeceğim. Ama önce şu kameranın açısını, mikrofonun ses kalitesini ve test edeyim istedim. Vallahi para harcadım biraz. Ama nasıl oldu bilmiyorum, bakacağız. Şu an ses belki çok yüksek geliyor olabilir, çok alçak geliyor olabilir, cızırtılı geliyor olabilir. Hiçbirini bilmiyorum. Görüntü açısı nasıl? Şu anda ultra geniş de çekiyorum. Ee, belki farklı gelebilir. Ama çok araştırdıktan sonra bu aksiyon kamerasını tercih ettim. Ona uygun mikrofon aldım. İşte bakalım nasıl bir şeymiş göreceğiz. Ben de ilk defa deneyimliyorum. Yüklediğimde aslında ben de sizinle ilk defa izlemiş oldum.